thank <laughs> you ben geldim. Merak etme, okuldan çıktım da geldim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama Ali okuldan çıkınca eve gitmezsem annem çok kızar, merak eder demişti de onun için söylüyorum. Geçen hafta öğretmen sağ elinde sarımsak, sol elimde soğan dediğinde dedirti de öğretti sağım solumu. Ben biliyorum artık anne, sağım neresi solum neresi ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğinde şuram acıyor. Şuram işte demiştim de bir türlü söyleyememiştim ya acıyan yanım anne. Bak şimdi söylüyorum. Şuram işte. Sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor anne. Her gün. Fatma annesi Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danteldi. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum. Sınıfa dedi. Ben de ağladım. Ağladım. Hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştüm. Bizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Bizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün saçım ölüsünü istedim. Babam öldü ama onunki gibi olmadı. Zaten de istedim. Babam ben bilmem ki kızım dedi. Bahar'ı okula sen götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim ağladım. Kızım ekmek dedi babam. Sustum ama okula giderken yine aldım anne. Ha, bir de sol yanım yine çok acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz, benimkiler gri gibi. Zeynep, annem beyazları renkli çamaşır kasmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? <laughs> of babam, her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. Biliyorum, babam pasta yapmasını bilmez anne. Hava kararıyor. Ben artık gideyim anne. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duyarsa kızmaz ama çok üzülür. Biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne. Ne olur toprağını el sürdün mü? Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun için ağlıyorum anne. Bak. Kavanoz yanımda. Toprağından bir avuç alayım. Biliyor musun anne? Her yeşil dağıldım topraklarını şu kavanozda biriktirdim. Üzerine de resmini yapıştırdık başıçma koydum. Her sabah onu öpüyor korkuyorum. Kimseye söylemem anne, bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım, seni çok özlüyorum anne. Ha, unutmadan. Öğretmen, yarın anneye anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen anlaşı çok güzel ama bana ne? Ters takışsın Ben seni hiç görmedim ki Değil Nasıl anlatacağım anne Senin adın geçince Sol yanıma acıyor anne Hiçbir şey utanmıyorum Bazen de dayanamayıp ağlıyorum Kıyada da böyle yazamam ya anne Ben gidiyorum anne Toprağını öpeyim Sen de rüyama gel beni öp Mutlaka gel anne Sen rüyama gelmeyince Sol yanımın acısı öpüyorum anne Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım çok acıyor anne. Seni çok özledim anne. Çok.